Sayın Bahçeli gerçek lider ya, ben neden onu anlayamıyor bazı kardeşlerimiz anlayamıyor. Ya tutturmuşlar iktidar. Kardeşim, iktidar olmak dert değil. Misyon adamı olmak konu. Ayrıca MHP'nin kadroları devletin bütün kurumlarında var. Yani MHP açıkta kalıyor da değil. Öyle bir dert de yok. Yani iktidar olamadığımız için işte hani her yere gelemedik gibi bir üslup. Öyle bir şey yok. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çaka çaka ülkücü dolu. Emniyet çaka çaka ülkücü dolu. Askerde çaka çaka ülkücü var. Ne alaka yani? Nerede ne eksiklik olmuş? Ayrıca yani devlet nemalanacak bir yer değil ki. Hükümet nemalanacak bir yer değil. Yani MHP'nin zaten böyle bir üslubu olmaz. Böyle bir imkan geçse de bunu kullanmaz. Kullanmadı ve kullanmaz da yani.